Evet arkadaşlar, hızlı çözüyorum. Daha fazla bilgi aktarımında bulunabilmek için. Normalde bunları yavaş yavaş çözebilirdik ama vakit kalmadı arkadaşım. Artık sahne alma zamanı, rızık zamanı. Diyor ki ekvator çevresinden kutuplara doğru olan okyanus akıntıları geçtikleri kıyıların sıcaklığını ve nemliliğini artırır. Buna göre aşağıda verilen okyanus akıntılarından hangi ikisi geçtikleri kıyılarda ılıman iklimlerin özelliklerinin görülmesine neden olur? Şimdi arkadaşlarım bu okyanus akıntılarından 3 yılda bir soru gelirdi ama son 5 yıldır sınavda soru gelmedi. Gelir mi? Gelir. O yüzden bunu biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bir harita açacağım. Biliyorsunuz okyanus akıntıları ve rüzgarlar adeta dünyanın kliması gibidirler. Geldikleri yerin sıcaklığını gittiği yere taşır. Ekvator kökenli olan okyanus akıntıları ve rüzgarlar sıcaklığı artırırken kutuptan gelenler sıcaklığı azaltır. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Önce sıcak su akıntılarıyla başlayalım. Sıcak su akıntılarını kırmızıyla gösteriyorum. Arkadaşlar hani ne derler? Hepsini unut, bir tanesini unutma. Nedir o? Gulf Stream sıcak su akıntısı. Meksika Körfezi kıyısından doğar arkadaşlar. Batı Avrupa kıyılarında, özellikle İngiltere, Norveç kıyılarında etkili olur. Defalarca soru olarak gelmiştir. Diyor ki Avrupa'nın batı kıyıları doğusundan daha sıcaktır. Neden? İşte bu yüzden Gulf Stream sıcak su akıntısı. Ya da Norveç kutuplara yakın bir bölgede olmasına rağmen neden soğuk bir iklim yaşanmaz? Neden ılıman bir iklim yaşanır? Gulf Stream sıcak su akıntısından dolayı. Demek ki sıcak su akıntıları gittiği yerde iklimi ne yapıyor? Ilımanlaştırıyor arkadaşlar. Bu Gulf Stream. Hı de bana. Şu arkadaşımızın adı Alaska arkadaşlar. Dikkat ederseniz ekvator tarafından geliyor. Sıcaklığı ne yapıyor? Artırıyor. Şu arkadaşımızın adı 3 numaralı akıntımız Brezilya. Bir de Japonya'nın doğusunda bir sıcak su akıntımız var. Kuroshio. Söyler misiniz? Kuroshio. 4 numaralı akıntımızda Kuroshio diyoruz. Hadi bir kez daha söyleyelim ama bir solukta söyleyelim. Gulf Stream, Alaska, Brezilya, Kuroshio. Söyler misin? Gulf Stream hepsi. Unut bunu, unutma. Gulf Stream, Alaska, Brezilya, Kuroshio. Bunlar sıcak su akıntıları. Soğuk su akıntılarımız yok mu? O var. Onları da maviyle gösterelim. Hani biz ne demiştik? En meşhur sıcak su akıntısı Gulf Stream. Peki en meşhur soğuk su akıntısının adı nedir? Labrador soğuk su akıntısı arkadaşlar. Coğrafyanın kurucularından birisidir ama biz köpek ismi koyuyoruz. Böyle Labrador gel oğlum buraya, çok ayıp ediyoruz arkadaşlar. Şu bir numaralı akıntımız Labrador. Şöyle diyelim. Gulf Stream'in hakkından Labrador gelir. Yani en meşhur sıcak su akıntısı Gulf Stream, en meşhur soğuk su akıntısı Labrador. Bununla ilgili de sorular gelmiş. Diyor ki aynı enlemler üzerinde olmalarına rağmen Kanada'nın doğu kıyıları ile batı kıyıları kıyaslandığında Kanada'nın doğu kıyılarının daha soğuk olduğu görülür. Neden? İşte soğuk su akıntılarından dolayı. Size bir taktik. Arkadaşlarım bir kıtanın, bir kıta var. Aynı enlemler üzerinde bir kıtanın doğusunda ve batısında sıcaklık farklıysa bunun sebebi okyanus akıntısıdır. Anlaştık mı? Zaten denizellik olamaz. İkisi de deniz kıyısında. Yükselti olamaz. İkisi de deniz kıyısında. Enlem olamaz. İkisi de aynı enlem üzerinde. Tamam mı? Evet, Labrador dedik. Şu arkadaşlarım Alaska'ydı. Onun zıttı Kaliforniya. 2 numaralı soğuk su akıntımızın adı Kaliforniya. Şurada çok önemli soğuk su akıntısı var arkadaşlar. Peru Humboldt. Humboldt da yine Alexander von Humboldt modern fizik coğrafyanın kurucusudur. Önemlidir arkadaşlar. Peru Humboldt. Şu akıntımızın adı Peru Humboldt. Arkadaşlarım bu lütfen yaz. Bunu lütfen yaz. Duvara as. Soğuk su akıntıları buharlaşmayı azalttığı için çöl oluşumuna yol açar. Eleman böyle bir harita verir. Okyanus akıntılarını sıralar. Der ki verilen okyanus akıntılarından hangileri etkili olduğu yerlerde çöl oluşumuna yol açar? Yaz. Soğuk su akıntıları buharlaşmayı azalttığı için çöl oluşumuna yol açar. Tıpkı Peru Humboldt olduğu gibi.
3 numaralı soğuk su akıntımız Peru Humboldt. Şu Güney Afrika'dan ekvatora doğru giden 4 numaralı soğuk su akıntımızın adı Benguela. Söyle bakayım, Benguela. Şu Japonya'nın doğusunda Kuroshio sıcak su akıntısı vardı. Bir de soğuğu var. Oyoshiwo. Söyle bakayım, Oyoshiwo soğuk su akıntısı arkadaşlar. 5 Oyoshiwo diyoruz. Hocam burada Doğu Avustralya, Batı Avustralya. Kardeşim girme onlara. Bunları bilirsen bütün soruları yaparsın. Bir de soğuk su akıntısı olarak şurada Kanarya'yı bilirsen çok iyi olur. Kaç tane oldu? Soğuk su akıntılarını bir... Ha, beyni ekonomik kullan kardeş. Bu saatten sonra beyni şişirme. Sıcak su akıntılarını biliyorsan bilmediklerin soğuk su akıntısıdır. Anladın mı demek istedim? Hadi bunları bir kez daha söyleyelim arkadaşlar. Bir kez daha. Dedik ya, gelme ihtimali varsa, gelirse de eleyici olacaksa değer arkadaşlar. Gulf Stream, Alaska, Brezilya, Kuroshio. Bunlar sıcak su akıntısı. Soğuk su akıntıları Labrador, Kaliforniya, Peru Humboldt, Benguela, Oyoshiwo. Bir de şurada ne vardı? Kanarya vardı. Bunlar da soğuk su akıntıları. Arkadaşlarım şunları lütfen unutmayın. Okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında manyak balık olur. Zaten balıkçılık deyince bizim aklımıza Japonya, İngiltere, Norveç, Kanada gibi ülkeler gelir. Neden? Çünkü bunlar okyanus akıntılarının karşılaşma alanıdır da o yüzden. Evet, soruya dönüyorum. Bilgi Sarmal Yayınları'nın sorusu. Diyor ki verilen okyanus akıntılarının hangileri iklimi ılımanlaştırır? Ilımanlaştırıcı etkisi varsa bunlar sıcak su akıntısı olmalı. Oyoshiwo soğuk, Labrador en soğuk demiştik. Brezilya sıcak ama Peru, Humboldt soğuk arkadaşlar. Benguela soğuk, Kaliforniya soğuk. Doğu Avustralya, Kanarya, Kanarya soğuk arkadaşlar. İkisi de ne olması lazım? Sıcak su akıntısı. En meşhur sıcak su akıntısı Gulf Stream. Bir de Japonya'nın doğusunda ne vardı? Kuroshio. Yapıştır gitsin. Sınavda gelseydi hedefimize bir adım daha yaklaşmıştık arkadaşlar.